Evet arkadaşlar, bugün oyun oynayacağımız Akinator. <laughs> Akinator. Akinator oynayacağız. Şimdi ne yapalım, ben düşündüm. Videodan önce. Eloni yapacağız. Evet, erkek yok. Evet, YouTube'dan yok. Evet. Evet. Herhalde. Evet. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Lan <laughs> Eloni. Niye böyle koymuşsun? Neyse. Ya ne yaptım ben ama? Bu köpek balığı. El. Penguen. Nasıl ayak olsun? Hadi be. Stop. Hadi be adam. Hadi ya. Hadi. Dondu. Söyleyeyim sizin orası böyle şey mi? Soğuk mu sıcak mı? Biz de şu an sıcak ama Kıbrıs'ın, yani Kıbrıs'ın hava durumu acayip değişik. Yani biraz sonra yağmur yağabilir. Çünkü ben üşüyorum. Çünkü ben klimayı atmamışım. Ya. <laughs> Hadi 2 ve 1. Eh, tamam. Şimdi <clears throat> ben kimi yapsam? Arkadaşlar, kimi yapayım? E, U, I, U.
Şey, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ha, sanki pasadan o bir şarkısı yapıyorum. Hayır değil. Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Yani bilmiyorum. Hayır. Herhalde. Hayır. Evet. Evet. Yasa. Karakter herhalde değil. Hayır. Herhalde değil. Hayır. Evet. Evet. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Herhalde. Evet. Bu kim ya? Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Herhalde. Hayır. Herhalde. Hayır. Karakter olması var mı? Hayır. Herhalde. Buydu. Ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye.